Bakalım uçağımızın içinde hangi minişler var? Bir uçak dolusu miniş getirdim sizin için. Bakar mısınız? Bu uçağın içi tıklım tıklım minişle dolu. Hadi açalım, içinden kaç tane miniş çıkacak? Arkadaşlar, sizce bu uçağın içinde kaç miniş var? Tahmin edebiliyor musunuz? Hadi teker teker sayalım. Bu birincisi. Kokarca miniş. İkinci miniş. Ve üçüncü miniş. Bu da dördüncü miniş. Çok tatlı. Burada da beşinci miniş var. Bu da altıncı miniş. Yedi. Sekiz. Dokuz. Ve on. On bir. Oy, bu çok tatlı. On iki. On üç. Bakar mısınız? Ne kadar süslü bir miniş. On dört. Ve on beş. Kaldı mı içinde daha? On altı. Oy, kafasında bir tane kemik parçası olan bir miniş. On dört tane miniş varmış. Bakalım içinde başka var mı? İçinde başka yokmuş. Arkadaşlar, tamı tamına on üç tane minişimiz varmış. Çok güzel. Bunların nasıl yürüdüklerini merak ediyor musunuz? Bakın, bu kedi miniş ve böyle yürüyor. Bu da zürafa miniş. Ve kaplumbağa miniş. Oy. Bu da böyle yürüyor. Köpek miniş. Tilki miniş. Uh, çok komiksin ya. Bu da benim en çılgın minişim. Çok tatlı değil mi? Şuna bakın, şaşkın şaşkaloz bir miniş. Bu da kibarcık bir minik miniş. Kedi, bakar mısınız? Minicik bir dili var burada.
Ve en komiği fare miniş. Bakın böyle kıvrık bir kuyruğu var. Ve iki tane de dişi varmış. Burada da maymun miniş var. Şapkalı bir maymun miniş. Şapkasını çıkaralım mı arkadaşlar, ne diyorsunuz? Acaba altında nasıl bir kafası varmış bunun? Daha önce hiç çıkarmadım. Eğer ki çıkıyorsa bu, çıkartalım ve kafasına bakalım. Bakalım kafası nasılmış? Aa, burada minik saçları varmış. Çok tatlı. Galiba kıyafeti de çıkıyor bunun. Kıyafeti de muz şeklinde. Hadi şimdi kıyafetini de çıkaralım. Gel bakalım tatlı miniş. Kıyafetini de çıkartalım senin. Tek elimle çıkartmak gerçekten çok zor. Bakın işte. Aa, çok güzel oldu. Kıyafetini giydirmeyeceğim bunun. Bakın bu da böyle yürüyor. Ve tavşan miniş. Çok tatlı bir de kolyesi varmış burada. Burada da ay çok süslü bir minişimiz varmış. Etekli. Kafasında da bir ay şekli var. Bakın. Ve ay balık kılçıklı bir köpek miniş. Videomuz burada bitti. Hadi şimdi abone olun. Hoşça kalın.